Ateş nereye düştüyse beni yakar mülahazasıyla mesleğinizde de bir esas olması lazım. Ateş düştüğü yeri yakar, bencilce bir mülahaza. Ateş nereye düştüyse beni yakar. Falanın evine, filanın devletine, falanın saltanatına, hepsi benim bağrıma düşmüş gibi beni yakar. Öylesine kendinden sıyrılma, öylesine başkalaşma, umumileşme, öylesine umumun canı olma, umumun sinir sistemi olma. Kime dokunulursa adeta kendi sinir sistemine dokunulmuş gibi içine kan damlayacak şekilde bir terki hest. Terki hest. Üç tane büyük terk.